Çıktı ve aldı Aşkın. Çıktı oradan hızlı bir şekilde şimdi sağ tarafa bıraktı. İndirdi topu. Kafa. Şut ve gol! Gol, gol, gol! Necdet attı. Düzeltiyorum. Arslan Koray attı golü. Durum bir bir oldu. Serhat'ın asisti. Necdet'in golü. Durum bir bir. Hemen karşılık verdi Küplüce. Cem'in dış, Cem'in müdahalesiyle taç. Metin. Şimdi Zafer. Zafer önünde bir boşluk var. Arslan önünde. Zafer sıyrıldı Hikmet'ten. Mahmut yükseltti topu. Zafer önünde buldu. Zafer şut ve gol. Zafer. Zafer attı, iki oldu. Zafer bu maça da golünü attı. Her maçta olduğu gibi Zafer takımını taşımaya, sırtlamaya devam ediyor. Bu geminin kaptanı Zafer. İşte tekrardan izleyeceğiz Zafer'in golünü. Topu tek başına aldı orta alanda. Hikmet'ten sıyrıldı. Pasını Mahmut'a verdi. Mahmut'un pası. Zafer'in işte böyle golü ve gol sevinci de ekrana böyle yansıdı işte. Ümit kesti topu. Şimdi Zafer'e attı. Küplüce ritmi iyice arttırdı. Şimdi Ümit. Savaş. Sağ tarafa doğru attı. Şimdi Mahmut aldı orta alanda. Çok iyi pas bıraktı. Biraz kısa kaldı. Şimdi geri doğru. Onur ve gol oldu. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol geldi. Yok böyle bir gol. Kim attı tam olarak göremedim. Arslan attı sanırım. Serhat'a, Serhat da seviniyor. Serhat da atmış olabilir. Serhat'a yazdık bu golü. İnanılmaz bir gol izledik. Mahmut pası kısa düştü dedim. Defansın geriye Onur'a pası, Onur'un şutu çıkartamadı o top oradan. Tekrardan izleyeceğiz pozisyonu. İşte çok kısa kaldı pas. Serhat'a çarpan top ağlarla buluştu.